Merhaba, ben Savaş Suluhan. Haber sekiz yirmi beşin yepyeni YouTube kanalına hoş geldiniz. Bizi aynı anda tüm sosyal medya platformlarından takip edebilir. w w w nokta haber sekiz yirmi beş nokta com internet portalı gazetemizden dakikalık, anlık, saniyelik tüm haberlere görsel olarak ulaşabilir. Çok değerli köşe yazarlarımızın yazılarını okuyabilir. Gazetemize ücretsiz olarak son gelişmeleri ilk öğrenen siz olabilirsiniz. sekiz dakika yirmi beş saniye programımız başlıyor. Ekranınızın hemen sol tarafında gazetemizin bütün günlük haberlerini detaylı ve görsel olarak görebilir. Ekranınızın sağ tarafında ise bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim seslerini açmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Bu programların devamını çekmemizi istiyorsunuz. Evet, gündem maalesef oldukça yoğun da aslında. Hem anayasa, hem Filistin, Gazze, Pençe Kaplan, Eren operasyonları derken gündeme bir anda özellikle son bir haftada düşen Sedat Peker videoları. Sedat Peker kimdir? Ekranınızın yine sağ tarafında gazetemizi linkini tıklayarak w w w nokta haber sekiz yirmi beş nokta com'u Google'dan arıyorsunuz. Gazetemizde Sedat Peker'in kim olduğuna dair orada kısa bir özgeçmişin olduğunu göreceksiniz. Zaten bu özgeçmiş, e, Google'da aradığınız anda çıkıyor. Evet, Sedat Peker kimdir'i ekranınızın sağ tarafında gördükten sonra şimdi gündeme bomba gibi düşen o videolar neydi? Kısaca bunları özetleyeceğiz. Çünkü bunların hepsi bir iddia. Biz görevimizi yapacağız, bunu yayınlayacağız. Ama dün akşam itibariyle biliyorsun T R T Haber'de Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tüm sorulara cevap verdi. İzlemiş olabilirsiniz, izlemeyenler tekrar izleyebilir. Şimdi Sedat Peker ne demek istedi? Neden bu videoları atmaya başladı ve toplamda altıncı videoyu attı galiba. Biz ilk videosundan itibaren peyderpey bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Şimdi Sedat Peker biliyorsunuz Kosova veya Bosna Hersek'e gitmişti. Oradan Makedonya ve Arnavutluk, oradan Fas'a geçmişti. Fas'tan da bildiğimiz kadarıyla, e, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Dubai'de olduğu söyleniyor tabii. Bunu biz bilmiyoruz. Bunlar bir iddia. Sedat Peker bir buçuk yıldır Türkiye'de değil. Şimdi ilk önce evine dünyanın en zengin bankalarının, yöneticilerinin, avukatlarının ve kendi danışmanlığının olduğu bir evde bir sohbet, iş toplantısı olduğunu söylüyor. Ve bu toplantıda iki kişinin bu işi bozmaya çalıştığına dair kendi videolarında yorumları var. Yine Sedat Peker kızının, küçük kızının babasının yanına gelerek baba çikolata verir misin diyor. Babası da diyor ki kızım diyor annen var, evde abilerin var, onlara söyle onlar ver. Hayır babacığım sen vereceksin diyor.
Sedat Peker önünde kızının bir general gibi gittiğini, kendisinin de bir emir subayı gibi olduğunu böyle bir tarz yorumları var. Diyebilir, babadır, kızdır, birbirlerini çok sevebilirler. Bu yorumu kattı. Daha sonra evin üst katında e, kızıyla beraber kutudan çikolatayı çıkararak kızına verdiğini, kızının çikolatasını yedikten sonra aşağıya indiğini ama aşağıda bu işlerin bozulacağını da tahmin ediyor. Ve nitekim de öyle olduğunu söylüyor. E, daha sonra misafirlerini evden gönderiyor. Aradan bir müddet geçiyor. Ee, evine bir operasyon yapıldığını söylüyor Sedat Peker. Bunu zaten biliyoruz kamuoyundan da. Diyor ki bu ev diyor aslında annemle babamın diyor. Bir dönem abimle oturdu diyor. Şimdi ben oturuyorum diyor. Burada Beykoz konaklarındayım diyor. bir nokta yedi yüz metrekarelik, yani bin yedi yüz metrekarelik bir e, arsa üzerinde evinin olduğunu söylüyor. Polis sabah sıfır beşte baskın yapıyor. Eşi tarafından, avukat eşi tarafından kapı açılıyor ve Sedat Peker'in iddiasına göre eşini duvara doğru itiyor polis. Daha sonra evde bulunan üç tane küçük çocuğu var. Çocuklarından bir tanesinin evi elini havaya kaldırarak, çünkü polisi görüyor. Sözde polis e, silah tuttuğuna dair bu tarz bir emarelerin olduğunu söylüyor kendisinin, ama diğer amirinin hemen işte silahtır, tüfektir artık neyse onu indirmesi gerektiğini açıklıyor. E, ve kasa kesilerek açıldığını ama kasanın içinden sadece havadan başka bir şey çıkmadığını söyleyen Sedat Peker. Yani evde hiçbir şey bulamadılar. Köpekle arama olduğunu, hatta eşi tarafından işte bu dün akşam da bunu şeyde izledik. E, bu videoları gördük. E, polis dedektör köpek de diyor, bomba arama köpeği olabilir. İşte uyuşturucu arayabilir, onu bilmiyoruz. Sonuç itibariyle dün akşam Süleyman Soylu T R T Haber'de bunlara cevap verdi. Peki Sedat Peker bu kadar açıklamayı yaparken daha neler söyleyecekti? Bunların da devamını, videoları eğer izlemek istiyorsanız, like atmak istiyorsanız, bizleri takip etmek istiyorsanız bu videoların devamında çekeceğiz. Ben Savaş Suluhan, Haber sekiz yirmi beşi takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Sevgiler.